Bir anda gidiyor. Evet. İsmail Balaban'ın olmadığı güreşlerin tadı, tuzu varsa da azdı diyelim. Diğer pehlivanlarımıza haksızlık da yapmayalım. Haksızlık yapmıyoruz ama bazen yanlış anlaşılma olabiliyor. Duygusal yaklaşımı Ali Gürbüz çift aldı. Ama İsmail Balaban hızıyla oradan sağ bacağını kaçarmaya başardı. Şunu söyleyeyim, çıplak gözle gördüğüm şeyi söylüyorum. Ali Gürbüz hala oldukça diri. Erimedi. İsmail Balaban'ın az önce bana doğru döndüğünde yüz ifadesinde biraz yorgunluk gördüm. Yanılıyor olabilirim. Bu bir iddia değil, tahmin ediyorum. Çünkü sürekli atak güreşiyor. Ali Gürbüz'ü yenmek istiyorsa başka da çaresi yok. Muhakkak atak güreşecek. Kasnak ve paçalardan yakaladığı, yarattığı boşlukları değerlendirmek zorunda. Ali Gürbüz'ün maç ve güreş kondisyonu tabii ki İsmail Balaban'dan daha fazla. Çünkü sezon başından beri güreşiyor. Ali Gürbüz Kırkpınar'da da baş pehlivan olmayı başardı ama İsmail Balaban güreşimize nerede dahil olmuştu hatırlayın. Çardak güreşlerinde dahil olmuştu. Eğer yanlış hatırlamıyorsam. Dolayısıyla şu anda daha güreş kondisyonunu atletik olarak ve fizyolojik olarak tam oturtmadı İsmail Balaban ama işte bugün gördük yavaş yavaş bu oldu. Örneğin İstanbul Silivri'de yanlış hatırlamıyorsam güreşte Ali Gürbüz İsmail Balaban'a büyük bir üstünlük kurmayı başarmıştı. Orada sakatlanmıştı İsmail Balaban ama bugün böyle bir şey olmadı. Şu anda hala makas aralığı aynı, her iki tarafta %50, %50 ile şu anda güreşe ortak.
Değerli güreş severler, akşam oldu, yandı projektörler. Er meydanımızda kıran kırana güreş yapan koç yiğitler sizden kocaman alkış ister.
Evet, bence bugün Akdeniz'in baş pehlivanlarının takipçi ve izleyicileri Türk güreş tarihinin açık ara en çok izlenen güreşinin rekorunu kırıyor. 12.499 görüyorum. 12.521. Bu bir rekor. Ulaşılması bana göre. Evet, İsmail Balaban altta kaldı. Kaydı. Kasnak ve paçadan çengeli yetiştirmeye çalışırken
Ali Gürbüz galip.
Ali Gürbüz'ün altında kaldı ve puanı verdi.
Doğru. Evet değerli güreş.